Aracımız Audi A4 2016 model. Salıncak burçlar çatlamış. Çukurlarda falan lak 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 ses geliyor. Şu anda salıncak burçları değiştiriyoruz. Gel kardeşim. Önce burcumuzu çıkartıyoruz. Bunun burçlar tek değişiyor. Komple salıncak değiştirmeye gerek yok. Yağlı burç. Bunlarda bir 65 milim çıkıyor, bir de 75 milim çıkıyor. 75 milimler genelde yağlı çıkıyor. Buraya bir tane aparat yaptım. Bu aparatla söküp takıyorum bunun burcunu. Şöyle şöyle çek. Evet, burcumuzu çıkarttık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çatlamış, kopmuş. Özelliğini kaybetmiş tamamen. İşi bitmiş. Bu burcumuz aynı şekilde görüyorsunuz. Burç kopmuş tamamen. Çukurlardan falan geçtiğin zaman lak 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 ses yaptırıyor. Kerem gelsene. Tut şişeyi. Öbür taraftan tut. Burcu tam yönüne çakmanız gerekiyor. Buradaki ok işareti sağda kalması lazım. Bu şekilde. Bu çıkıntı da bu karşıya bakması lazım. Yönü. Bu şekilde çakacağız arkadaşlar burcumuzu. Tasımız nerede? Çakarken dikkat edelim. İçinde yağ var. Aparat tam oturması lazım yerine. Oturmazsa içindeki yağı boşaltabilirsiniz. Yeni taktığınız burcu bozarsınız. Aksi takdirde. Kaldır. Şimdi yeni burcumuzu çakıyoruz yerine. Dur Kerem. Evet arkadaşlar. Tam ortalayalım şöyle. Bekle. Dikkatli bir şekilde çakmamız lazım bunu ki.
Burcu sökmeden önce buradaki ölçüyü almanız gerekiyor arkadaşlar. Burada ben ölçüsünü aldığım kumpasta 18 geliyor. Ona göre tam yüksekliğini vermem gerekiyor. Çünkü çaktıkça gider bu. Bu şekilde kumpasla boy ölçüsünü ayarlamam gerekiyor. Evet. Kapat. Evet arkadaşlar, şu anda burcumuzu çaktık gördüğünüz gibi. Gayet başarılı bir işlem oldu. Buranın boyunun ölçüsünü zaten kumpasla ölçü almıştım. Ona göre çaktım. Zaten burcunu. Komple. Kerem, ne yaptın, o tarafa bitti mi? Plastik çekici ver. Tamam, gerek kalmadı. Şey ver bana. Nerede cıvatası Kerem buranın? Aman, buranın somunu nerede? Tamam. Gayet güzel ölçümüz. Bu tarafa ne yaptım? Bu alt odaya sıkacağız. Bu aracın ön takımından çukurlara falan gittiği zaman bak lak lak ses geliyor. Frene bastığı zaman da lakırtı yapıyordu. Şanzıman yağ kaçakları falan da mevcut. Bu aracın şanzıman yağ kaçaklarını falan da halledeceğiz. Ön takım sesi burçlardan geliyor arkadaşlar. Burçları değiştirdik. Müşterimizin şikayetini gidereceğiz. Burç değişim işlemi bu şekilde gerçekleştiriyor. Umarım videom faydalı olmuştur. Takipte kalın.